Suyu sevmeyen krokodil.
Krokodil kardeşlerle tanışın. Margot, Marlon, Mervyn, Marvin, Murphy, Martha, Mila ve Arnold. En sevdikleri şey bütün gün suda oynamak. Biri hariç. Arnold. Arnold suyu hiç sevmiyordu. Kardeşleri bütün gün yüzme kulübünde oynarken Arnold uzaktan onları izliyordu. Arnold yüzme kulübünü de sevmiyordu. Arnold neyi mi seviyordu? Ağaçlara tırmanmayı ve dallarda sallanmayı. Ama Arnold tek başına oynamaktan çok sıkılmıştı. Bütün gece düşünüp taşındı. Kardeşleriyle oynayabilmenin bir yolu olmalıydı. Birden aklına harika bir fikir geldi. Can simidi. Ertesi gün Arnold yeni can simidiyle yüzme kulübüne geldi. Minik başparmağını suya şöyle bir